Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün uğraşmadan ve hızlı bir şekilde Instagram'da takipçinizi nasıl artırabileceksiniz, bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi dokuz bin iki yüz tane takipçi mevcut. Bu takipçiyi on bin taneye ulaştıracağız. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan hemen nasıl yapıldığını sizlere açıklayayım. Açıklama kısmında size link bırakacağım. Linke tıklayarak ana sitesine giriş yapacaksınız. E, bu siteyi uzun zamandır sizlere paylaşmıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı farklılık e, olmuş, temalar hepsi yenilenmiş. Şimdi ilk önce eğer siteye ilk kez giriş yapacaksanız ilk önce kayıt olmamız gerekiyor. Hemen nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Şu üç çizgiye tıklayarak buradan kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Yine de size nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Buradan kullanıcı adınızı, e-postanızı, buradaki boş alanları doldurmanız e, gerekiyor. Bu arada anabayiniz nokta com sitesi kesinlikle yüzde yüz güvenilir. Hiçbir zaman e, hesabınızın bilgilerini sizden talep etmez. Tamamen güvenilir bir şekilde hesap oluşturuyorsunuz. Hemen ben buradan girişimi yapayım. Evet, girişimizi yaptıktan sonra burada ilk önce platform kısmına tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi burada birçok uygulamalarda hile yapabilirsiniz. İsterseniz TikTok, isterseniz Instagram. Gördüğünüz gibi birçok uygulama mevcut. Biz buradan Instagram takipçi hilesi yapacağız. Hemen Instagram platformu seçeceğiz. Daha sonra kategori kısmından gördüğünüz gibi buradan da takipçi hilesi yapabilirsiniz. Beğeni hilesi yapabilirsiniz. İzlenme gibi birçok yine etkileşiminizi arttırabilirsiniz. Ben buradan Instagram Türk takipçi kategorisini seçeceğim. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Servis kısmında ise kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Bunlardan birisini seçmek sizin tercihinize kalmış. Biz her zaman kaliteli servisleri seçmenizi öneririz. Servisi de seçtikten sonra burada link kısmına sadece Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Zaten burada açıklama kısmı var. Mutlaka açıklama kısmını okuyunuz. Şimdi burada hemen ben Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazayım. Daha sonra miktar kısmına ne kadar takipçi istiyorsanız yazacaksınız. Mesela diyelim ben e, bin tane takipçi istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane takipçi sadece otuz altı T L. Tabi sipariş ver demeden önce bakiye eklememiz gerekiyor. Şuradan üç çizgiye tıklayarak bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi birçok ödeme yöntemi mevcut. Bunlardan birisini seçerek buradan diyelim minimum on T L ödeme yapabilirsiniz. Biz elli milyon ödeme yapacağız. Gördüğünüz gibi buradan ödeme yap diyerek yüzde yüz güvenilir bir şekilde siteye bakiye ekleme işlemi yapabilirsiniz. Bu kadar e, değerli takipçilerim. Buradan sadece sipariş ver diyerek yaklaşık zaten servis açıklamasında yazar ne kadar zamanla geleceği, beş dakika içinde e, takipçiler gelir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar hızlı ve kolayca sizlere takipçinizi nasıl arttırabileceğinizi anlattım. Başka videolarda görüşürüz.